Hipersonik silahlar ses hızının 5 misli ve üzeri süratlerde uçuşlarını ya da yolculuklarını gerçekleştiren silahlar için kullanılan bir terim. Tabii sadece bu süratin üzerine çıkmak veya çıkıyor olmaları yeterli değil. Aynı zamanda manevra yapabiliyor olmaları lazım uçuşları sırasında ve hedeflerine isabetli bir şekilde ulaşmaları ve hedeflerini devre dışı bırakmaları. Bunlar üç ana parametre hipersonik silahları tanımlayan ve iki alt gruptan bahsedebiliriz. Bir tanesi hipersonik seyir füzeleri. Bugünkü seyir füzeleri normalde subsonik dediğimiz ses hızının altındaki süratlerde, yani 1000 kilometrenin altındaki süratlerde seyahat ettiği halde yavaş yavaş biz süpersonik ve hipersonik dediğimiz, yani 2-3 misli sesin ve 5 misli ve üzeri süratlerde yeni nesil seyir füzeleriyle karşı karşıyayız ki bu birinci grubu oluşturuyor. İkinci grup hipersonik silahlarda ve aslında belki daha fazla kaygıyla karşılanan ve uluslararası camiada da yakından izlenen süzülme araçları dediğimiz, hipersonik süzülme araçları dediğimiz seyir füzeleri gibi atmosferin içinde değil de atmosferin dışına çıkıp, uzaya çıkıp sonra atmosfere geri dönen veya uçuşlarını atmosferde devam ettiren silahlar. Bunlar esas itibariyle bu ikinci grup balistik füzelerle çok büyük yakınlık gösteriyor. Çünkü bakacak olursanız balistik füzelerin tamamı aslında hipersonik silahlar. Çünkü onlar da uçuşlarını ses hızının bir hayli üstünde 10, 20, 30 misli süratlerde gerçekleştirdikleri halde balistik füzeler manevra yapamıyorlar uçuşları sırasında. Yani atıldıktan sonra öngörülebilen bir balistik uçuş hattı takip ediyorlar. Halbuki balistik füzelerin hipersonik dediğimiz alt kategorisinde artık uçuşları sırasında yön değiştirme, atmosferin içine girip örneğin manevralar yaparak yukarı aşağı sağa sola manevralar yaparak uçuşa geçiyorlar ve seyir füzelerinde olduğu gibi büyük bir hassasiyetle hedeflerine ulaşabiliyorlar. Uluslararası güvenlik açısından bunların oluşturduğu tehditlerden bir tanesi, örneğin hipersonik seyir füzelerinde karşı tarafa bıraktıkları reaksiyon süresinin çok daha kısa olması yarattıkları sorunlardan biri. Yani bir bugünkü anlamda bugünkü nesil seyir füzelerine göre 5-6 misli daha hızlı uçtuklarında kalan süre de 5-6 misli azalıyor demek reaksiyon vermek için. İkincisi de uçuşlarını örneğin atmosferin alt tabakaları da değil de hava savunma sistemlerinin kaplama alanı dışında kalan çok daha yüksek irtifalar, 30, 40, 50 hatta daha üzeri irtifalarda da yapabilmeleri, böylece savunma önlemlerini atlatabilmeleri hipersonik seyir füzeleri bağlamında. Hipersonik süzülme araçları dediğimiz grupta diğer alt türde iş daha da karmaşıklaşıyor. Bunlar çok hakikaten ses hızının 10, 15, 20 katına varan süratlerde ve manevra yaparak uçuşlarını gerçekleştirdiklerinde mevcut füze savunma sistemlerini büyük oranda etkisiz kılıyorlar. Çünkü bu füze savunma sistemleri öngörülebilir, önden hesap edilebilir bir uçuş yolunda önleme yapmak üzere tasarımlandığı halde hipersonik silahlar öngörülmeyen bir yolda uçtukları için ve bir de uzayda önleme yapan sistemlerle atmosfer içinde önleme yapan savunma sistemlerinin arasında bir boşluk var, bir gri bölge var. O gri bölgeyi kullanıyorlar. O gri bölgeden istifade ederek hedeflerine yaklaşıyorlar. Durdurulmaları şu anki füze savunma veya hava savunma önlemleri bağlamında imkansıza yakın. Yeni teknolojik gelişmelerin, yeni tekniklerin geliştirilmesini gerekli kılıyorlar. Bu tekniklerde büyük oranda hem sensörlerin hem savunma silahlarının uzaya taşınmasını gerektiriyor. Yani yer küreden yapılan girişimler çok problemli olduğu için uzaydaki uydularca tespit edilmeleri ve biraz daha belki ona vaktine ihtiyacımız var ama uzaydaki silahlarca uzaydan vurulmaları ihtiyacını ortaya çıkarıyor ki bu da uzayı süratle bir savaş alanına dönüştürme potansiyelini barındırdığı için kaygıyla izleniyor.